Hileni herkesten gizleyebilirsin ama benden gizleyemezsin.
Ne hilesi? Hile falan yok.
Konuşmak yok, devam edin.
Ne oldu? Şimdi de gülebiliyor musun İskender?
Senin kim olduğunu biliyorum Jack. Boşuna uğraşma.
Ne yaptın? İnternetten mi araştırdın ha? Sen kafayı bana fena taktın galiba.
Aynen öyle.
5, 4, 3, 2, 1.
Yakaladım seni zaman bozan.
Bırak beni. Ne saçmalıyorsun sen? Dediğin hakkında hiçbir fikrim yok.
Artık kaçamazsın. Buraya kadar.
Kazanan Mavi Ay.
Nasıl? Olamaz. Nasıl olabilir ki bu?
Yalnız bu zaman bozan da çok uyduruk bir isim ya. Daha iyisini bulamadınız mı?
Bir dakika, bir dakika. Bir şey dönüyor burada. Ayrılın. Şu anda skor 2-2. Daha bitmedi. Son maçı alan kazanır.
Asya hazır mısın? Günlerdir.
Ne oldu oğlum? Ne konuştunuz Cenk'le?
Anlatacağım baba, merak etme.
Son karşılaşmadan önce 15 dakika ara.
Aa, ara mı? Öyle olsun madem.